Bugün şahane bir hava. Günlerden cumartesi. Burası Kümbet Mesire Alanı giriş yeri. Giriş kapısı burası. Kartpostallık bir yer. Süper bir yer. Giresun'un en güzel yaylası. 3 gündür buradayız. İlk geldiğimizde hava bozuktu ama bugün herkes arabasını alan gelmiş. Şöyle şahane bir doğa. Çok güzel bir çamlık, ladin ağaçlığı. Genelde ladin ağacıdır buralar. Çam pek nadirdir. Ama çok güzel. Burası ormanın kenarı. İç kesimler aşağı orman tamamen. Yani ormanın içerisinde bir çayır alan. Her şeyiyle beraber dört dörtlük. Güzel bir yer. Kapat.